Neyi var mı?
Uzaylılar.
Ekmek arası simit diyor, siz uzaylılardan bahsediyorsunuz ya. La bu memlekette başka gündem yok mu? Millet aç. Sıra kırmızı ışıktan karşıdan karşıya geçemiyoruz. Oraya nasıl gideceğiz ya?
Gidemez miyiz?
Mümkün değil abi. Millet yere süpürüyor ya.
Sizce uzaylılar var mı?
Yani olabilir, neden olmasın?
Aramızda olabilirler mi?
Olabilirler.
Siz gitmek ister misiniz uzaya?
Zaten gitmemize gerek yok, biz de uzaylı sayılırız.
Hepimiz uzaylıyız diyorsunuz.
<laughs> Aynen öyle.
Peki komşunuz farz edin ki uzaylı. Ne yaparsınız?
Ne yaparım yani? Bir şey yapmam. Ne yapabilirim?
İhbar ederim diyenler var.
Allah. İhbar etmem de yani ilişkimi keserim.
Bir daha görüşmem.
Görüşmem tabii ya uzaylı bunların.
Bana uzak, uzaya yakın mı olsun?
Aynen, bana uzak, uzaya da yakın olsun.
Siz ister misiniz gitmeyi?
Valla para verirlerse giderim. Beleşe ne gideceğim? Tayyip Erdoğan uzaya çıkacağız diyor da bakalım bir 50 sene falan 30-50 sene geçmesi lazım herhalde. Biz görmeyiz artık.
2023'te çıkıyoruz ama.
Yok ya, öyle bir şey yok. Nereye çıkacağız ya? Biz evimizden dışarı çıkamıyoruz 2023'te. Nereye uzaya çıkıyoruz ya?
Neyi var mı?
Uzaylılar.
Uzaylılar mı? Vallahi Amerikalar yasak bölge koyduğuna göre bence var.
Siz ister misiniz gitmeyi?
Ben istemem ya, gerek yok.
Merak etmiyor musunuz?
Ya merak ediyorum da zaten videosunu atarlar. Gidip <laughs> bakarız yani.
YouTube'dan izleriz diyorsun.
<laughs> Aynen yani. <laughs> Gerek yok yani.
Ben görmedim abi bu yaşın
Aramızda yaşıyor olabilirler mi?
Böyle bir şey imkanı görmedim efendim.
Peki komşumuz farz et ki uzaylı. Ne düşünürsünüz? Ne yaparsınız?
Devlete bildireceğim bu neyin nesi. Benim bakamıyorsun, devlet diyeceğim buyur sana bir adam. O çıkar.
İhbar edersiniz.
Başka çaresi var mı? Bilmiyorsun, görmüyorsun.
Uzaylılar mı? Ispatlanmış bir konu değil ya. Var olduğuna inanmıyorum yani.
Komşunuz uzaylı olsa ne yaparsınız?
Komşumuz uzaylı olsa böyle bir ihtimal yok şu anda.